Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Sri Lanka mutfağının en sevilen yemeklerinden biri olan filiden bahsedeceğim. Fili, pirinç unu, Hindistan cevizi sütü ve şekerden yapılan bir tatlıdır. Genellikle muz yapraklarına sarılıp buharda pişirilir. Bu videoda filinin tarihçesinden, malzemelerinden ve yapım aşamalarından bahsedeceğim. Ayrıca filinin farklı çeşitlerini de inceleyeceğiz. Eğer Sri Lanka mutfağını seviyorsanız veya yeni lezzetler keşfetmek istiyorsanız, bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. O zaman, başlayalım. Sri Lanka fili, Asya fili olarak da bilinen, Güney Asya'da bulunan bir fil türüdür. Sri Lanka'nın ulusal hayvanıdır ve ülkenin kültürel ve dini yaşamında önemli bir rol oynar. Sri Lanka filleri, diğer Asya fillerine göre daha küçüktür ve daha koyu renklidir. Ortalama olarak 2-3 metre boyunda ve 2-5 ton ağırlığındadırlar. Büyük kulakları, uzun hortumları ve güçlü dişleriyle kolayca tanınırlar. Sri Lanka filleri, Sri Lanka'nın çeşitli habitatlarında bulunur. Yağmur ormanları, kuru ormanlar, otlaklar ve çalılıklar dahil olmak üzere çeşitli ortamlara uyum sağlamışlardır. Genellikle su kaynaklarının yakınında bulunurlar, çünkü suya ihtiyaç duyarlar ve çamur banyoları yapmayı severler. Sri Lanka'da filler, yüzyıllardır kutsal hayvanlar olarak kabul edilmiştir. Budizm'de bilgelik, güç ve şans sembolü olarak görülürler. Filler, dini törenlerde ve festivallerde önemli bir rol oynarlar. Sri Lanka'da filler, aynı zamanda çalışma hayvanları olarak da kullanılır. Ağaçları devirmek, yük taşımak ve tarlalarda çalışmak için kullanılırlar. Filler, Sri Lanka ekonomisinde önemli bir rol oynar. Sri Lanka filleri, otobur hayvanlardır ve çeşitli bitkilerle beslenirler. Otlar, yapraklar, meyveler, ağaç kabukları ve bambu filizleri diyetlerinin temelini oluşturur. Bir günde yaklaşık 150 kilogram bitki yiyebilirler. Sri Lanka fillerinin güzelliğini ve ihtişamını gösteren birçok fotoğraf mevcuttur. Bu fotoğraflarda fillerin doğal ortamlarında, dini törenlerde ve çalışma hayvanları olarak kullanıldıkları anlar yakalanmıştır. Sri Lanka filleri, Sri Lanka'nın eşsiz bir parçasıdır ve ülkenin kültürel ve doğal mirasının korunması için önemlidir. Sri Lanka filinin beslenme şekli. Sri Lanka fili, otçu bir hayvandır ve beslenmesinin büyük bir kısmını bitkiler oluşturur. Günlük olarak yaklaşık 150 ila 200 kilogram bitki tüketirler. Beslenmeleri yapraklar, otlar, meyveler, ağaç kabukları ve dallardan oluşur. Özellikle muz ağaçlarının yaprakları ve meyveleri, Sri Lanka fili için önemli bir besin kaynağıdır.
Ayrıca sulak alanlarda yaşayan filler, su bitkilerini de beslenmelerine dahil ederler. Sri Lanka filinin üremesi. Sri Lanka fili, yaklaşık 22 ay süren bir gebelik döneminden sonra bir yavru doğurur. Yavrular, yaklaşık 2 ila 3 yıl anneleriyle birlikte kalır ve bu süre boyunca annelerinden süt emer ve hayatta kalmak için gerekli becerileri öğrenirler. Dişi filler, yaklaşık 12 ila 15 yaşlarında cinsel olgunluğa ulaşır ve erkek filler ise 14 ila 18 yaşlarında. Sri Lanka filinin korunma durumu. Sri Lanka fili, nesli tükenmekte olan bir türdür. Habitat kaybı, avlanma ve insan aktiviteleri nedeniyle sayıları azalmaktadır. Sri Lanka hükümeti, fillerin korunması için çeşitli önlemler almaktadır. Bunlar arasında milli parklar oluşturma, avlanmayı yasaklama ve fillerin yaşam alanlarını koruma yer almaktadır. Sri Lanka filinin fotoğrafları. Sri Lanka fili, etkileyici bir görünüme sahiptir. Büyük bedenleri, uzun dişleri ve karakteristik burunları ile dikkat çekerler. Bu videoda Sri Lanka fillerinin doğal ortamlarında çekilmiş fotoğraflarını göreceksiniz. Fillerin günlük yaşamlarını, beslenmelerini, üremelerini ve sosyal davranışlarını gözlemleyebileceksiniz. Sonuç: Sri Lanka fili, Sri Lanka'nın en önemli sembollerinden biridir. Bu etkileyici hayvanlar, nesli tükenmekte olan bir türdür ve korunmaları için çalışmalar devam etmektedir. Bu videoyu izleyerek, Sri Lanka filleri hakkında daha fazla bilgi edinebilir ve bu önemli türün korunmasına destek olabilirsiniz.